Aha. Oh. Ha. Oh. Oh.
Hı? Canım, neden yemek yemiyorsun?
Ah, bugün hava güzel, doğru.
Oh.
Ha, ben kapıya bakayım.
Sen mi?
Aa, evet, belki önemli biridir. Hı.
Bayım, yiyecek bir şeyiniz var mı?
Kızım, ailen nerede senin?
<laughs> Yalnız yaşıyorum. Orada, karavanda.
Aa, benimle gel.
Sevgilim, bu kız da kim? Küçük hanım, git buradan, güvenliği arayayım.
Tamam.
Hayır, o bizimle kalıyor.
Ne?
Ne?
Ne? Evet, onu evlat edinmeye karar verdim.
Ama nasıl?
Adın ne?
Ashley.
Harika. Tam bir kraliyet ismi.
<laughs> Aha, oh.
Pekala, içeri gel.
Neden ona biraz yemek verip yollamıyorsun? <laughs> Sadece şaka yaptım. Bu sabah sanırım en kötü sabah.
Katılıyorum.
Ah, banyoyu ve giysileri hazırla.
Ashley için mi?
Benim için.
Oh, oh. Oh, teşekkürler.
Bekle, ellerini gördün mü sevgilim? Bütün çatal bıçak takımlarını mahvedecek.
Ah, sorun değil. Yenisini alırız.
İşte bunu al.
Oh.
Aa, nereye püskürtüyorsun?
Ha? Oh, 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 oh. Hapçı!
Kes şunu. Bırak da yesin. Ashley, başka bir şey ister misin? Mesela hamburger, pizza.
Evet.
Sağlıklı beslenmeye ne dersin?
Tatlım, sağlıklı şeyler lezzetli olmuyor. O zaman bize en lezzetli ve en tatlı, en güzel şeyleri getir.
Aa, aa, yaşasın.
Haydi bakalım. Pekala, hemen getir.
<laughs> Evet. Yemek, yemek, yemek.
Pekala, afiyet olsun. Harika bir fikir olduğunu söylemiştim. Harika.
Acele etmeyin, çatal kaşık kullanın. Ah. Ah, kime diyorum ki ben?
Burgerleri çok severim.
Ben de. Oh, bir dilim daha pizza yer misin?
Hayır, hiç sanmam.
Ah, o zaman götürün bunları.
<laughs> Yeni ailemi çok seviyorum. <laughs>
Ben de.
Ah, umarım bu Ashley'nin üzerindeki kirleri temizler.
Ben kazanacağım.
Kazanamayacaksın. Oh, hey!
Hey!
Canım, artık temizlenme vaktin geldi.
Belki de daha sonra.
Ashley, beni takip et, küvet hazır.
Banyo yapmak istemiyorum.
Ya şimdi ya da asla.
Sevgilim daha sonra yapsa.
Gitti mi?
Ah, hadi devam edelim.
Pekala, hemen geliyorum.
Aha.
Vay.
<laughs>
Oh, oh, oh. Oh, oh,
Yakaladım.
oh, yardım edin.
Bak ne buldum.
Aa.
Önce banyoya.
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
Ah, yeni bir fırça lazım ve yeni sünger.
Na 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 na. Oh, woohoo, wah.
Oyunu bırak, elini ver.
Huh? Oh.
Bu kolay olmayacak. Chris. Aha. <clears throat>
Oh. Oh.
Daha önce hiç manikür yaptırmadın mı?
Bir çeşit yiyecek mi o?
Anlıyorum.
Oh, pekala. <sighs> Artık gidebilir miyim?
Bekle, saçların ıslak ve kirli.
Zaten ıslak.
Ben saçını yıkayana kadar onu nasıl istersen öyle eğlendir.
Ha ha. Oh. Wow.
Iy, o buraya nasıl girdi?
<laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh. Ne oldu bana?
Hı?
<laughs> Hey, yaşasın. <laughs> Oh, oh. <laughs> Oh, hadi hadi hadi. Oh, hadi. <laughs>
Ashley! Oyunu bırak, çalışma zamanı.
Ama henüz yeni başlamıştım.
Öğretmeninle tanış, Bay Parker.
İyi günler Ashley.
Biraz daha oyuna ne dersin?
Hayır.
Tamam.
Hey!
Dikkatini dağıtma.
Bu çok sıkıcı.
Öğrenmek sıkıcı değildir. Bu çok da komiktir bak. Ha ha ha. Aa, bilim. Ha ha ha.
Peki, madem buna mecburum, ben de işleyişi değiştireyim. Kimya dersine geçelim mi?
Oh, kimya. Çok ilginç bir ders. Elbette. Nasıl istersen.
Patlamasyon!
Patlamasyon mu?
Deneyler demek istedim.
Aa, deneler elbette. Harika. Şimdi bunu ve biraz su eklemeliyiz. Bu arada su nerede?
Mutfakta.
Sen otur, ben getiririm.
Aha. <laughs> Oo. <clears throat> Aa, ben hemen geliyorum.
Pekala, suyumuzu koyalım.
Kaldığımız yerden devam ederiz.
Tamam. <laughs> Hiç anlamadım. Bu nasıl oldu ya?
Gördünüz mü? Kimya çok tehlikelidir ve genel olarak okumak da öyle. Neden oyun oynamıyoruz? Hı?
Aha.
Ha, 3, 2, 1. Hadi başlayalım.
Bayan Ashley, dikkat edin.
Woohoo!
Ev değil sanki oyun pisti.
Woohoo!
Bir şeyiniz var mı?
Hayır, daha fazla istiyorum. Evet.
Bayan Ashley, biraz daha sakin oyunlara ne dersiniz? İşte boya kalemleri, çizim yapsak ha?
Oo. Neden olmasın, bu harika bir fikir.
Ah.
<laughs> Oo. Hay aksi.
Ah! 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 Şimdi yandım. Belki fark etmezler. Olamaz. Kesin kovulacağım.
Kaydıraktan kaymalıyım.
Ama kaydırağımız yok ki.
Bir tane yapacaksın. Hadi bakalım, bunu yapabilirsin. Hadi başla.
Ha?
Şimdi kayacaksın.
Bunu yapamam.
Yapabilirsin.
Kaskımı tak.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Yine yapalım hadi.
Çok havalı. Evet.
Burada neler oluyor? Oh, oh! Ah, bunu kim yaptı? Bu kabul edilemez. Herkes buraya gelsin. Sen kovuldun ve sen de cezalısın.
Ama...
Sessiz ol. Ne yaptınız böyle? Tabloları mahvettiniz. Baban görse ne der?
Ah, vay! Harika bir kaydırak. Hadi kayalım.
Ama hayatım bak burada ne yapmışlar?
Ben de şaşırdım. Ama artık parka gitmeye gerek yok. Hadi millet, kayalım.
Yuhuu! Hı?
Ha? O da ne? Anne? Ben mi?
Sevgilim, gel bize katıl. Çok eğlenceli.
Bir saniye.
Baba, annem biraz kızdı. Bu benim hatam ama bu sadece bilirsin.
Neden kaymıyoruz? Kim önden kayacak?
Vay, bu şahane. Hadi başlayalım.
Hadi başlayın.
Evet. Oo!
Bu. İyi görünüyor muyum?
Ben nasılım?
Oh, merhaba, içeri gelin. Biraz müzik ve dans.
Aha. <laughs> Yapamayız. Yükümüz çok ağır.
Arkadaşlar, hamburger mi pizza mı? Bu menü çok fakir.
Her zaman formda kalmalıyız. Aha, hadi para sayalım.
Bu harika fikir.
Ne güzel.
Zengin insanlar çok sıkıcı.
Pekala, zamanı geldi.
Ah, nasıl? Biz... Ah,
<clears throat> Sizi kızımız Ashley ile tanıştırayım.
Kızım mı? Kızları mı var?
Ne?
saymayı unuttum.
<gasps> Oh.
Ne kadar da beceriksiz.
Oh.
Ashley, aile dostlarımızla tanış.
Aa, herkese merhaba. Hey, nasılsın? Ha? Ne haber? Ne yapıyorsun? Vay, pizza en sevdiğim. Neden kimse yemiyor?
Ah, biz o şeyleri yemeyiz.
Ha ha. Aa, ben de tokum. Ah, dans edelim mi?
Bu harika bir fikir.
Hadi başlayalım. Neden yaşlı insanlar gibisiniz? Daha eğlenceli olun.
Peki. Yeter artık.
Çok eziksin. Zengin bir kız gibi değilsin.
Peki ya elbisem?
Ah, konuşma şekline ve görünüşüne bak. Ve ayrıca ellerin çok kirli.
Oo.
Korkunç. Lütfen gider misin buradan? Ha? Bir dakika. Ben sadece...
Oh. <clears throat> Sevgili konuklar, paranızı, altınlarınızı alın ve eve gidin.
Ne?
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 Parti bitti.
Oo. Ama ben iyi niyetliydim.
Kendini kötü hissetme. Senin hatan değil.
Onlardan bıktım. Eğlence hakkında bir şey bilmiyorlar.
Üzgünüm.
Tatlım, annenden özür dileme.
Annem mi?
Evet, ben senin annenim.
Aa, ben de senin babanım.
<laughs> Yanınızda kalabilir miyim?
Evet.
Elbette. Şimdi dans edelim mi?
Evet.
Evet.
Vuhuhu!
Woohoo! <laughs>
<laughs>
Tatlım, nasılsınız? Bugün çok gizemlisin ya. Bir sorun mu var? Paranız mı bitti? Size verdiğim adayı sevmediniz mi?
Yani...
Bugün doğum günlerinizden biri mi?
Baba, hayır.
Ha? Peki öyleyse ne?
Aşkım, mesele şu. Anne, ben hallederim. Baba, bir erkek arkadaşım var ve evlenmeye karar verdik.
Ama sen sadece bir bebeksin. Kaç yaşındasın? 12 mi?
24.
Sadece biraz daha büyük. Demek istediğim bu çok erken ve her neyse. Kim kızımla iznim olmadan konuşmaya cesaret ediyor?
Baba, o burada bizimle birlikte.
Nerede o? Ha, anladım. Bu bir şaka. Gençlerin yaptığı gibi. Şaka. <laughs> Çok komik. <laughs> Evet.
<laughs> Merhaba. Ben Acun. Bir saniye.
Baba.
Tamam. Baştan başlayalım.
Ama nasıl?
Sonra açıklayacağım. Ve sen? <coughs> Ve sen? Açıkla bana. Siz nasıl? Yani nasıl?
Tanıştık mı?
Evet.
Çok romantikti. Bir müzede.
Tatlım, sana sanatın sana asla bir faydası olmayacağını söylemiştim. Sana kesinlikle zenginlik getirmedi.
Şş, şş, şş.
Merak etmeyin. Kızınızı çok seviyorum ve iyi ve zengin bir yaşam sağlayabilirim. Söyle bakalım bana. Sen neredesin ve zengin hayat nerede?
Sevgilim.
Bekle. Bu liseden beri giydiğin gömlek mi? O saati nereden buldun? Demek bir de suçlusun. Sessizlik. Buraya otobüsle mi geldin? Taksi paranı da vereyim mi?
Baba.
Timur, şuna bak.
Nedir bu?
Babamı affet. Sadece uzun zamandır gerçek insanlarla konuşmadı. Endişeli.
Evet. Anladım. Ne kadar kazanıyormuş? Düşündüğümden daha zengin. <laughs> Buna kandın mı? <laughs> Babanız da şaka yapıyor. Evet, bu bir testti. Ve sen de testi geçtin. Tebrikler. Tamam. Telefon.
Baba, kimse aramıyor.
Bu gizli bir telefon. Size iyi şanslar. Zoom'dan görüşmek üzere. Alo.
Ona aldırma. Kocam çok çalışıyor ve...
Neden hep bizden bahsediyoruz? Neden bana nasıl tanıştığınızı anlatmıyorsunuz?
Evet. Çok ilginç bir hikaye. Sen Acun. Çilem'i karın olarak kabul ediyor musun? Hayır. Beni çevir. Hiçbir şey göremiyorum. Aa, üzgünüm. Pardon. Siz devam edin. Sen Acun. Evet, ediyorum. Peki sen Çilem?
<laughs> Üzgünüm, devam edin.
Tatlım, yağmur mu yağıyor? Neden her şey bulanık?
Şşş. Baba, devam edelim. Evet.
Sizi bundan böyle karı ve koca ilan ediyorum.
Aa. Size bir sürprizim daha var. Çok yakında ailemizin yeni bir küçük üyesi olacak.
Teyzem mi geliyor?
Hayır baba. Bir hizmetçi tutmaya mı karar verdiniz? Bu çok iyi. Hayır anne. Bir erkek bebek olacak. Hey!
Evet, sonunda baba olacağım. Senin baban benim. Yoksa sen de mi onun babası olmak istiyorsun? Anlamıyorum. Ha, bekleyin. Yani bir bebeğiniz mi olacak?
Evet. Gelmiş geçmiş en iyi bebek.
En iyi bebek mi?
Ve en zengin.
Ve zengin mi?
Ama bunu zaten söylediniz.
Asla fazla zengin olamazsın.
<laughs> Herkes beni dinleyebilir mi lütfen? Bir aile fotoğrafı çekelim.
Harika.
Ve bu arada gelecekteki çocuğa bir hediye vermeye karar verdim. Bir gezegen aldım.
Aa.
Ama 500 trilyon dolar değerindeydi. Sakıncası yoktur değil mi?
Ne?
Ne kadar?
Ne kadar? Ha?
Evet, evet. Elmas masa ve elmas sandalyeler. Bekleyin. İkinci hattan arayan var. <clears throat> Tamam al. Para önemli değil.
Anne, gidebilir miyim?
Bir saniye. Nereye? Sana hediyeni henüz vermedim. Seninle konuşmuyorum Timur. Seninle de Gülce. İşe koyulun. Bu ikiniz için de geçerli. Evet. Pastayla başlayalım mı? Şuna bak.
Nerede?
Aa, evet. Doğru. Nerede? Pasta.
Aa, hmm, aa, hmm.
Güzel değil mi?
Çok ağır ya.
Ama mumlara ulaşamam.
Hmm.
Mumları indir lütfen. Hı hı.
Aa, hmm, aa, hmm. Tamam, işte.
Ama ben daha 12 yaşındayım ve burada 10 mum var.
Hı hı. Bununla ne demek istiyorsun?
Yani sen kendin söyledin. 10.
Bu kadar hızlı büyüyeceğini nereden bileyim?
Aslında tam buradayım ve seni duyabiliyorum.
Çok hızlı büyüdüğünü söylüyorum. Ve çok da zekisin. Tıpkı benim gibi. İşte şimdi 12.
Üf.
Yaşasın. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
<laughs> Bir saniye. Alo. Altın, gümüş yok.
Biraz pasta ister misiniz?
Hayır, teşekkürler. Tatlılara alerjim var. Annem hep unutuyor. Biraz alabilir miyim? Keyfine bak.
Ah!
<laughs>
Ah!
Evet, pastayı nasıl buldunuz?
Ah! Ah!
Bunlar sevinç gözyaşları.
<laughs>
Ah, çok acıdı.
Beğendiğine sevindim. Şimdi gözlerini kapat. Annenin sana bir hediyesi var.
Bu bir iPhone mu?
Evet, 14. Mavi altın. Hı?
Geçen seneki gibi mi yani?
Hayır, geçen yıl bir elmastı. Bu seferkini tek elinle kullanabilirsin. Hı?
Teşekkürler anne.
Seni seviyorum külçe altınım. Tamam, eğlenebilirsin. Annenin yapacak işleri var.
Belki de Disneyland'e gideriz.
Aa, onu sana almamamı istiyorsun?
Hayır. Seninle vakit geçirmek istedim sadece. Gidelim mi?
Hı? Evet, tabii. Aa, gelecek hafta gidebilir miyiz? Hayır. Rezervasyonları dolu. 6 ay içinde boş bir saat var. Ahem. Evet. Şimdi uçağa biniyorum. Mayomu aldım. Hadi şu partiyi başlatalım.
Aha.
Hoşça kal.
Yo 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 yo.
Mutlu yıllar.
Oley.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Aslında bugün benim doğum günüm.
Ay aksi, bir hata oluşmuş. Üzgünüm.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Woohoo!
Woohoo. Gülümse bebeğim. Aa, tamam. Bir kez daha. Şimdi benim fotoğrafımı çek.
Hadi daha sonra yapalım mı? Ha?
Çok kabasın.
Ah, tamam. Hala Instagram'ın için birçok farklı fotoğraf çekinmeye zamanımız olacak. Derdin ne?
Söz mü?
Evet.
Bana söz verir misin?
Evet.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Evet, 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 evet. Gerçekten evet, evet.
Yaklaştık mı bebeğim? Bizi bekleyen bir uçak var. Cildim sıcaklık ve bronzlaşma için yalvarıyor.
Bekle. Burada 10 dakika daha oturalım. Anneme hala evleneceğimi söylemedim.
Gerçekten mi? Tebrikler. Kiminle evleniyorsun?
Seninle.
Aa, doğru. Hatırladım. Adalarda düğün yapıyoruz. Ben de neden beyaz bir elbise aldığımı merak ediyordum.
3. 3 beyaz elbise. Bir tane de kırmızı.
Aa, peki ya bir şey olursa? Beyaz olan kum ve bulutlarla uyumlu olması için. Ve kırmızı da Ferrari ile uyumlu olması için.
Hangi Ferrari?
Bana alacağın Ferrari. Alacaksın değil mi?
Evet. Tabii ki.
Seni seviyorum küçük ayım.
Aa, anne, selam. Bu benim kız arkadaşım. Anne, merhaba. Evleniyorum diyorum. Anne,
Aa, bu senin sağır büyük annen mi? O çok güzel. Yaşının yüzün üzerinde olduğu hiç belli olmuyor.
Bu benim annem.
Bu büyük anne senin annen mi?
Hayır, büyük annem Londra'da yaşıyor.
Ha.
Ve bu benim annem ve burada yaşıyor. Ve o sağır değil. Anne, hadi kulaklıklarını çıkar.
Ahem. Aa, oğlum, merhaba. Bu da kim? Yeni hizmetçi mi? Aslında evlenmek üzereyiz.
Anne, bu benim nişanlım Minci. Sizi tanıştırmak istedim.
Aa, ne utanç verici. Aa.
Sorun yok anne. Alınmadık.
Bu yastığın utanç verici olduğunu söylüyorum. Ahem, bu daha iyi. Neden bahsediyordum?
Evleniyorum.
Doğru. Ne diyebilirim?
Yani sevdiğini söyleyebilirsin.
Aa, küçükken bisikletinden düştüğünü hatırlıyorum. Ve bir çizik bile yoktu. O zaman sevindim.
Anne, demek istediğim bu değil.
Aa, ben de bisikletten düşerdim. Ta ki pedalları olduğunu fark edene kadar. Arabamız gibi. Değil mi tatlım? Onları çevirmemiz gerek. Değil mi?
Evet, doğru. TikTok'ta yeni bir videom var. Kaçırmışsın.
Aa, teşekkürler. Harikasın. Sen ve Tom Holland. Tamam. Sanırım bu zihin oyununa ait değilim. Düğününüz için tekrar tebrikler. Şimdi gidebilir miyim?
Bekle lütfen. Mesele şu. Her neyse. Benim hiç param <clears throat>
Ne?
kalmadı da.
Anlamıyorum. Ağzında bir sorun var.
<clears throat> Paraya ihtiyacım var.
Aa, neden bunu en başta söylemedin?
Teşekkürler anne. Teşekkürler. Hepsini geri vereceğim. Söz veriyorum.
Evet, evet. Tamam, al bakalım. Hı hı.
Bu da ne?
Paranın geldiği yer bu. Bir iş.
Bir hamal mı? Bir kamyon şoförü mü? Garson? Şaka mı yapıyorsun?
Oh, bir de kapıcı var ve bir güvenlik görevlisi. Formdasın. Üniforma çok yakışır.
Anne, daha önce hiç çalışmadım.
Bu çok iyi. Bu yeni bir deneyim. Sana düğün hediyesi. Hı? Hey bebeğim, ne zaman gideceğiz? Telefon tutmaktan yoruldum.
Kapa çeneni.
Konuşmadan sana nasıl şikayet edeceğim?
Bu konuda bir Instagram gönderisi yapalım. Hı?
İyi fikir. Bir saniye.
Ah, anne, lütfen bana 1 milyon dolar versene. Ya da en az 10. Sadece başlangıç için.
Ama 100 milyonum vardı. Ne anlamı var? Hayır, seninle konuşmam bitti.
Ah, ah, ah. Peki nerede yaşayacağız? Ama ne yiyeceğiz?
Al bakalım. Bu benden ve nişanlınla paylaş. Sadece kabuğu yemediğinden emin ol. Bu arada Tom Holland'ı ben de severim. Bazen bahçemde çalışıyor. Yani vaktin olduğunda uğramalısın. Bazen orada dans ediyor. Hı?
Harika. Annen çok havalı.
Ah, of. Evet, o havalı. Bir muz alır mısın?
Gluten var mı?
Hayır.
Tamam o zaman. Çok lezzetli. Ama sanki yolumda bir şey var.
Kabuğu mu?
Giysiler. Bir an önce mayamı giymek istiyorum.
Tamam, arabaya koş. Hadi, olur mu?
Acele etmeliyiz. Çıkış nerede?
Orası dolap. Kapı hemen yanında.
Aa, burası çok kafa karıştırıcı. İşaretler veya yazılar koymalıyız.
Hayır, evlilik bana göre değil. Çok gencim. Özellikle karım bir muzun beynine sahipse. Anne, anne, buna inanabiliyor musun? Ayrıldık. Seninle yaşamak istiyorum anne. Disneyland'e gidelim mi?
Dünyanın en zengin 89 yaşındaki kadını, 90. doğum gününden hemen önce gizemli bir şekilde bugün vefat etti. Ah, şş, ah, ah.
Onu çok seviyordum. Ve parayla hiçbir ilgisi yok.
Yalancı. Hep dinlenmeye giderdin. Yeni bir araba için, bir ev için. Onu gerçekten karşılıksız seven biri varsa o da bendim. Benim için sen her zaman en iyi büyük anne olacaksın. Ah.
Evet, elbette sana inanıyoruz. Bir köpek gibi peşinden koşuyor ve kaybettiği altın külçeleri ve paraları topluyordun. Arkanda ne var?
Ahem, bu benim.
Artık senin. Hiçbiriniz bu mirasa layık değilsiniz. Ona yakın olan tek kişi benim.
Hayır, benim.
Hayır benim.
Benim.
Bu benim.
Hayır benim.
Ben, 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 ben.
Onu en çok ben severdim.
Bayanlar ve baylar, vasiyetnameyi okuyorum.
Ben tüm paraya layığım. Çünkü beni herkesten çok seviyordu.
Benden uzaklaş.
<clears throat> Vasiyet.
Para benim.
Ne? Ne demek istiyorsunuz? Peki ya biz?
Sessizlik. Vasiyet. Oturun. Vasiyetim şudur. Tüm paramı, kazandığım ve harcadığım her şeyi, tüm evlerimi, arabalarımı, yatlarımı ve adalarımı, tüm altın kartlarımı ve banka hesaplarımı bıraktığım kişi bana bırakıyorum. Evet, bu doğru. Bana. Yani ona.
Ne demek istiyorsunuz? Peki ya biz?
Artık onlara ihtiyacım yok.
Kötü yaşlı kadın. Onu hiç sevmemiştim.
Onunla akraba olduğum için utanıyorum.
Hepsi boşunaydı. <laughs>
Şimdi parayı nereden bulacağım?
Bizi kandırdı. İşte bu etkinliğin sürpriz sonu. Bizim için sırada ne var? <laughs> Ah, bu daha iyi. Numaradan ölmek ve kendiniz için biraz yaşamak çok iyi. Ah. <laughs> Ah. Ah. Ah, büyülü. Teşekkürler tatlım. Aha. Ah, tatlım sen yap. Tamam mı? Woohoo!
Bu harika, süper oldu.
<laughs> 90 yaşında hayat daha yeni başlıyor.
Ve her kanalda olan siz misiniz?
Şş, şş. Bu hayat geçmişte kaldı. Teknem gitmeye hazır mı? Hı?
Evet Çilem Hanım.
<laughs> Bir ömür boyu sürecek bir yolculukla dünyayı dolaşıyoruz. Yeni hayatıma. <laughs>